DDC60 kapı kartı bağlantısı. DDC60 kapı kartında ikili gri klemense 24 volt besleme giriyoruz. Eğer ki kartta DPS güç kaynağı seti bağlıysa kendiliğinden zaten soket ile burada görmüş olduğunuz sokete bağlantıyı sağlayabiliriz. İkinci girişinde katlanır kapı ve white serilerinde kullandığımız, otomatik kapılarda kullanmadığımız 5'li yeşil klemens switch girişleri bulunmaktadır. Birinci giriş 24 volt switch orta, ikinci giriş kapama, üçüncü giriş açma switchleri. 4 ve 5'i boş bırakıyoruz. Daha sonrasında dörtlü motor enkoder ucumuz başlıyor. Enkoder uçlarımız bizim iki tip kullandığımız motor bulunmaktadır. Dunker motor ve Tepaş motor. Dunker motorlarda kırmızı artı 5, siyah GND, A ve B şeklinde diğer kabloları bağlıyoruz. Tepaş motorda ise kahverengi artı 5, mavi GND, A ve B şeklinde diğer kabloları bağlıyoruz. Çarpma durumunda diğer bahsettiğimiz kablolar sarı beyaz, yeşil beyaz da olabilir. Birbirleriyle değiştiriyoruz. Motor ucunu ikili mavi klemense bağlıyoruz. Mavi klemense bağladığımız motor ucu eğer ki tanıtmada ters yönlü çalışıyorsa motor, iki ucu birbiriyle değiştirdiğimiz zaman motor yönü düzelecektir. Kartın sol yan tarafında dörtlü yeşil klemens bulunmaktadır. Birinci girişi COM, 1000 girişini sağlıyoruz. İkinci giriş close, K3 girişini sağlıyoruz. Üçüncü giriş open, K5 girişini sağlıyoruz. Eğer ki ürünümüz pompa devreli ise sadece COM ve close'u bağlantıda kullanıyoruz. Mümkün olduğu yani open'a mutlaka kablo bağlantısı yapmamaya gerekiyor çünkü kartı yakarız.